Başlar mısın?
Biz buna şimdi arkadaşlar içine süt attık, yumurta kırdık, suyla süt attık. Şimdi krep yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bunu dökeceğiz.
Onun adı ne? Kabartma tozu.
Kabartma tozunu döküyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle yırtıyorum. Her şey dökülsün diye. Bakın arkadaşlar. Şimdi un atıyoruz. Un. Anam ellerim un oldu arkadaşlar. Bir kaşık. İki kaşık.
Sonra karıştırabilirsin.
İki kaşık.
Tamam.
Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu aldık. Prize takılıydı.
Nereye dokunmuyoruz?
Buraya dokunmuyoruz arkadaşlar. Keser çünkü elimize. Anne buraya mı?
Bir şey atmayı unuttuk.
Dök. Şimdi tuzumuzu döküyoruz arkadaşlar. Böyle döktük. Şimdi karıştırıyoruz. Küçük düğmeye mi basacağız? Büyük düğmeye mi basacağız? Yorumlara yazın.
<laughs>
Anne şuraya mı basacağız? Şuraya mı?
Hiç fark etmez. Biri hızlı, biri yavaş. Hangisi? Önce yavaşla başlanır.
Bu.
Evet. Evet. Önce yavaşla başlanır ki karışsın.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Krepimiz oldu. Afiyet olsun arkadaşlar.